Sanal mecradan herkese merhaba. Bildiğiniz gibi başta öğrenci arkadaşlarım olmak üzere gündem hakkında geneli ilgilendiren önemli gelişmeleri paylaşmaya çalışıyorum. Türkiye'de Covid on dokuz tablosu her geçen gün ağırlaşıyor. Özellikle vefat sayıları korkutucu boyutlara ulaştı. Şu anda tüm Türkiye'de okul öncesi sekiz ve on ikinci sınıflar haricinde yüz yüze eğitime ara verilmiş durumda. Öğrenci ve öğretmenleri ilgilendiren önemli tarihlerden bir tanesi de üç Mayıs iki bin yirmi bir. Bildiğiniz gibi ikinci dönem birinci sınavları bu tarihe ertelenmişti. Peki bu erteleme kararı alındığında ülkedeki Covid on dokuz tablosu nasıldı? Buna bakalım. yirmi üç Mart iki bin yirmi bir tarihinde iki yüz on bir bin testte yirmi altı bin vaka, bin hasta, yüz otuz sekiz vefat ve bin yedi yüz ağır hasta bulunuyordu. yirmi beş Nisan iki bin yirmi bir tarihi itibariyle iki yüz altmış bin testte otuz sekiz bin vaka, iki bin sekiz yüz hasta, üç yüz kırk yedi vefat ve üç bin altı yüz ağır hasta bulunmaktadır. Sadece bu veriler bile iki tarih arasında bir iyileşmenin aksine daha da vahim bir tablonun karşımızda olduğunu göstermektedir. üç Mayıs'a ertelenen sınavların bir kez daha ileri bir tarihe erteleneceğini düşünüyorum. Son gerçekleşen kabine toplantısında kısıtlamaların kapsamı ve büyüklüğünün Ramazan ayının ilk iki haftasındaki verilere göre iki hafta sonra tekrar değerlendirileceği açıklanmıştı. Bugün yapılacak kabine toplantısında hem ülkedeki kısıtlamaların kapsamı hem de okulların durumu netlik kazanacak. Sınavların en azından Ramazan bayramı sonrasında ertelenmesi ve bayramda dokuz günlük tam kapanma uygulanması gündemdeki yerini koruyor. Kabine toplantısında sadece alınan kararlara ilişkin bölüme en kısa sürede erişmek için kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Görüşmek üzere.